Bay bay yapıyor. Dikkatli ol ama Pera. Dikkatli gidiyoruz. Dikkatli. Bak çarpacaksın. Gördün mü? Çarptın. Şu an çarptın. Bir dakika dur. Şöyle. Hı. Sür şimdi. Hadi bakalım. Yavaş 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 yavaş. Yavaş, kaza yaparsın öyle. Şöyle gidiyoruz bak böyle.
Ya ben yapacağım, bak tutma.
Heh. Böyle sür. Tamam sür.
Ya tutma.
Hadi sür. Sola döndüreceksin ondan sonra, tamam mı? Gel buraya hadi gel. Gel. Gel bakalım. Hı.
Baba, o heykellere gidelim.
Şu an oraya gidemeyiz ki. Bisikletle çok zor.
Lütfen.
Oğlum.
Lütfen.
Burada ne var? Burada ne var? Burada ne var burada? He? Burada ne var orada? Orada ne var?
Ay.
Orada ne var? He? Al tamam al. Hadi al tamam. Al.
Geldik. Hadi baba aşağı bas.
Kızım olmaz şimdi gidemeyiz.
Lütfen.
Olmaz. Buradan ayrılamayız. Bak bak. <laughs> Bakalım orada ne varmış? Maris'in kuşu varmış burada. Kuş.
Baba gel.
Bak Maris'in kuşu varmış he. Hayır gidemeyiz şimdi Pera. Nasıl gideceğiz? Bisikletle gidemeyiz. Çok zor.
Lütfen.
Dönmemiz lazım. Hayır. Dönmemiz lazım. Buradan gitmemiz lazım. Gel bakalım geri çek, geri çek. Geri çek gel. Gel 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 gel. Hadi gidiyoruz. Çek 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 çek. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bu tarafa. Bu tarafa gidiyoruz.
Geri geri gidiyor.
Evet. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dönüyoruz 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 dönüyoruz. Dönüyoruz. Buradan da dönüyoruz.
Baba.
Tamam bu tarafa dönüyoruz. Pera, kızım dur bekle. Bekle, bekle, bırak bana, bırak bana, bırak bana.
Baba. Baba.
Bak öyle yaparsan duvara çarparsın. Ağaca kapıya çarparsın kızım. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Heh.
Baba.
Git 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 git. Heh. Çok güzel. Oo, ne kadar güzel sürüyorsun ya. Kardeşini çok güzel gezdirdin Pera gerçekten. Çok güzel gezdirdin. Odamıza gidelim tamam mı?
Tamam gidiyorum.
Hadi bakalım.
Ben mavi istiyorum. Şu mavi simli olanı.
Bak inmeye çalışıyor. Hadi sür sür sür. Sür. Dikkat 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 dikkat. Bak öyle öyle çarpıyorsun kızım. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Sür. Gel.
Bak çarpacaksın oraya, dikkatli gel. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, orada bir tane daha varmış. Araba.
Geldik.
Hoş geldin.
İnecek misin?